Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skyblock oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi ben birazcık kontrol ettim bunları, geliştim biraz. Hiç ana. Hayır. Envanter koru varmış demek ki. Bir şey koyun mu, ne var orada? Oraya bir yol çeksem aslında iyi olabilir. Şöyle basamaklardan yapmak istiyorum. Kolum kırık kırık gençler, kolum kırık bu arada. Kolum kırık olduğuna rağmen size video atmak istiyorum. Hop, bala cuppala hop. Şöyle şak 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 şak. Geliyoruz mu? Tamam, az kalmış. Evet gençler, şimdi devam etmeye çalışıyorum. Az kalmış. Evet, koyun derken yağmur başladı. Düşme, düşme, düşme. Düşme. Şu ağacı sömüreyim. Anne. Annem süpürge yapıyor gençler, kusura bakmayın. Gençler çok özür dilerim. Annem şey yapıyor. Süpürge. Biz devam edelim. O çubuk. 10 sapling. Şimdi ne yapalım biz? Evet, şöyle. Dur. Bak böyle olmaz. Tamam. Ya ama o kadar şeye bastım ben ya. Ya olmaz ki böyle ya. Hop. Bir tane düştü. Şunu da kırmadım. Tamam. Biz taş kasmaya devam edelim.
Hayır yapma, hoppa tamam. Oo, gördünüz mü, döndü. Kazma kırıldı. Taş kazmayla birazcık daha hızlı kazıyoruz. Tamam. İnşallah yeter. Şurada çöp şeyi var. Evet gençler. 19 tane oldu. Kolum kırık da çok zor oynanıyor ya. O ne? Fıçı ve bir tane koyun var. Toprak kullanacağım. Lan oğlum çok az kaldı. Hoppala. Şöyle koşuyorum. Hayır sakın. Çok zor, bir de elim kayıyor hep kolum kırık diye. Çok az kaldı. Şundan kasayım birazcık daha taş. Abi şunu takır takır kasıyoruz. Şuradaki 13'lüyü de alacağım. Evet. İnşallah yeter. 24 tane oldu. Yeter bence. Ben yeteceğini düşünüyorum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Koyun ecelin geliyor koyun. Koyun ecelin geliyor koyun. Selamun aleyküm, hayırlı işler. O ne lan, bir şey düştü orada.
Oo, huş ağacı. Sömüreyim ben bunu. O ne lan? Dur. Dur. Kapat burayı. Ana! Queen Spander'ı. Oha! Nerede? Dur, bulamadım. Neyse şu ağacı sömüreyim. Nerede ki? Burada mı? O koyun nereye gitti? Abi yok böyle bir şey ya. <laughs> Aha sapling. Şunu şuraya. Oha, bir tane daha. İkisini de yan yana diksek ne olur acaba? Evet, bekliyoruz. Koyun spawn olmasını. Neyse burada bunlar spawn olur. Hop hop. Hop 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 hop. Hayır, düşmedim, yaşasın. Oo, bu ağacımız da büyümüş. Ama büyük büyümüş. Bayağı büyümüş. Bayağı ama bayağı. Şimdi gençler bir dahaki bölümde burayı büyüteriz. Böyle bu basamaklarla ya da odun basamaklarla büyütürüz bunları. Burayı yani kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.